Arkadaşlar bugün Rıfkı'yı düzelteceğiz. Şimdi birisi biz evdeyken biliyorsunuz ki Rıfkı dışarıda duruyor güneş falan alması için. Biz evdeyken bunu yere düşürmüş ve burası çatlamış, burası kırılmış. Hatta şu Rıfkı'nın içi açılmış. Görüyor musunuz bilmiyorum. İçini falan açmışlar. Biri makasla kesmiş gibi duruyor. Hatta bilerek yapmış gibi duruyor. Toprağı da çok kurumuş. Şimdi oradan belli olmuyor ama dokununca çok kuru. Şimdi bugün Rıfkı'yı düzeltmeye çalışacağız.
Özel yardımlarda bulunuyoruz Rıfkı'mıza. Tabii ki de Rıfkı için su, toprak bunları koyuyoruz arkadaşlar. Eğer bir tane e, kaktüsünüz ya da bitkiniz böyle hale düşerse su ya da üstüne toprak koymayı unutmayın.
Evet, şimdi burası kırıldığı için biz Rıfkı'ya su verdiğimizde buradan su sızıyor. Ama yapacak bir şey yok. İleride burayı kapatabiliriz. Yara bandı yapıştırabiliriz. Şimdi Rıfkı gördüğünüz üzere buraya doğru eğilmiş. Normalde böyle dik duruyordu ama yere düştüğü için eğilmiş bu şekilde. O yüzden yanlarına şu çubuklardan koyacağız. Evet, böyle sopalar koyduk ama maalesef yetmedi. Gördüğünüz üzere Rıfkı hala buraya doğru eğilmiş durumda. O yüzden biraz daha sopa koyacağız.
Arkadaşlar Rıfkı'mız çok kötü yaralanmış. Şuna bakın.
Ne?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ses, ses için kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi biz Rıfkı'ya çubuklarımızı koyduk. Toprak ya toprağa birazcık su döktük biz. Ama birazcık daha dökmemiz gerekiyor. Çünkü Rıfkı gibi biri gerçekten çok
Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu kırıklardan su sızıyor.
Ve burada bir tane bitki ve onu da bu çatlar kim yaptıysa öyle düşünüyoruz. Bu çatlar kim yaptıysa o bitkiyi de onun aldığını düşünüyoruz arkadaşlar. Rıfkı'mız size şu an bay bay diyor, yaralı yaralı yaralı. Bay bay arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.